Evet sevgili izleyicilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Cumhuriyet döneminin kuruluşu ve geleceğimizin tespiti konusunu birazcık Atatürk'ün Türk tarih tezini hazırlamasının nedenini ve nasıl hazırladığını, nasıl yazdığını ve nasıl yazdırdığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilgilerle, belgelerle bu bilgileri birçok araştırmalarım sonucunda kendim hazırladım. Aşağı yukarı bir anlatı biçimine getirdim. Onu bugün sizlerle canlı olarak paylaşmak istiyorum. Şimdi durum şöyle, biliyorsunuz Osmanlı dönemi bitti, Cumhuriyet dönemi başladı ama Cumhuriyet döneminin temellerinin çok iyi atılması gerekiyordu. Hangi temeller üzerine? Osmanlı'dan gelen bir altyapı var. Bu altyapının üzerine nasıl yeni bir cumhuriyet kurulacaktı ve bundan sonraki bugünlere kadar gelen ve bundan sonra da sonsuza kadar yaşayacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ana temellerinin nasıl olması gerekirdi? Yasalarının, halk sosyolojisinin, halk biliminin, halkın toplumsal yaşamının tabii ki bir düzenlenmesi gerekiyordu. 700 yıllık, 600 yıllık Osmanlı dönemi ve ondan önce Selçuklu dönemi ve ondan çok daha önce binlerce yıl öncesine giden Türk kültürünün ortaya çıkarılması gerekiyordu. Şimdi Türk kültürünün ortaya çıkarılması demek o kültürün bilinmesi, o kültür bilindikten sonra da o kültürle birlikte geleceğin kurulması gerekiyordu. Atatürk çok okudu. 8000 üzerinde, 8700'ün üzerinde kitap okudu. Ta çocukluğundan beri çok kitap seven birisi olduğu için daha sonra da hem Fransızcasıyla hem Türkçesiyle hem de diğer dillerden tercümelerle Türkler hakkında yazılmış tüm dünyada 1920'lere kadar yazılmış dünyada tüm kitapları getirtti, okudu ve onlardan bir özet çıkardı. Ve Türk tarih tezi dediğimiz kendi kültürümüz, binlerce yıl önceki kültürümüz, töremiz, törelerimiz, geleneklerimizin ve bizden önceki Türk devletlerinin uygulamış olduğu yasaları hepsini öğrendi, birilerine araştırttı, kendisi daha çok yaptı ve onlar da notlar halinde bu Türk tarih tezinin yapılması için ilgili kurula gönderdi. Bu kurulun başında 1927 yılından itibaren Afet İnan, Profesör Doktor Afet İnan'ı görevlendirdi. Ama bu kurulda tabii ki çok önemli Türk bilim insanları vardı. Bu bilim insanları Türkleri çok iyi irdelemiş, araştırmış ve yaptıkları bütün işleri biliyorlardı. Şimdi Atatürk'ün yazmış veya yazdırmış olduğu Türk tarih tezi bir başyapıttır. Bakınız bu kitap 606 adet basılmıştır. 1930 yılında 606 adet basılmış ve tüm ilgili kişilere, kurumlara bu konunun okunup anlaşılması, eleştirileri varsa eleştirilerinin sunulmasını istemiştir. 1930 yılına kadar, 1927 yılından 1930 yılına kadar yapılan çalışmalar bu kitabın içerisinde Türk tarihinin bütün kitaplardan alıntı özetidir. Ve bu yüzden ben bu kitaba başyapıt diyorum. Herkesin başucunda olması gereken hem Türklerin geçmişiyle ilgili hem geleceğin kurgulanmasıyla ilgili tüm bilgiler bu kitap içerisindedir. Ve buradan hareketle bir yol haritasıdır. Ve Türkiye Cumhuriyeti buradan hareketle kurulmuş ve buradan hareketle bugün yaşıyor. Amacı neydi? Atatürk neden böyle bir Türk tarih tezi yazmak ihtiyacını duydu? Şimdi biraz oraya gelelim. Neden böyle bir şeye ihtiyaç vardı ki? Niçin? Yani neden buna uğraştı, bu kadar yıllarını harcadı ve binlerce kitap okudu? O kitapların özetini okudu, okutturdu. Tabii ki tek başına yapmadı, bir kurulla yaptı bunu. Başlarında da demin dediğim gibi Afet İnan vardı. Afet İnan'la bu konuyu ciddi bir şekilde araştırdı.
Şimdi Türkler 1873 yılından itibaren İngiliz gizli istihbaratının vermiş olduğu kararla yazdırılmış olan, uydurma yazdırılmış olan Türkleri kötüleme kitaplarını ve yönetmenlik demeyelim de duyurularını dünyayla paylaşmışlar. Diyorlar ki 1873'ten sonra Türkler pistir, Türkler uygarlık yıkıcısıdır, Türkler kültürsüzdür, Türkler dünya yüzünden yok edilmelidir. Böyle bir karara varmışlar. Çünkü nedeni de şudur. Bakın çok kısaca söyleyeyim. Nedeni hep araştırıldığında bütün dünyadaki kültürlerin alt kökeni, oluşumu Orta Asya, Türkistan, Altaylar bölgesinden bütün dünyaya yayılmış olan kültürel gelişmelerdir. Ve her şeyin altında bu kültür çıkmaktadır. Bu kültürde yapanlar İskitler, Sakalar, Türkler, atalarımızdır. Bunlar dünyaya yayılmışlar ve yayıldıkları yerlerde de o kültürlerini götürmüşler, o kültürlerini oluşturmuşlar, o kültürlerini yöresellerle katarak, birleştirerek o kültürlerini geliştirmişlerdir. Ve 1800'lerden sonraki yapılan tüm araştırmalar, çıkan buluntuların altından bu kültür çıkmaktaydı. Bu kültür Avrupalı'nın, Batılı'nın işine gelmiyordu. Neden gelmiyordu? Çünkü kendilerinin kökenlerinin Orta Asya'dan geldiklerini, Anadolu'dan geldiklerini kabullenmek istemiyorlardı. Kendilerine atalarının Türk olduğunu demek istemiyorlardı. Bu yüzden de böyle bir kötüleme taktiği başlattılar ve kendilerine ata olarak da eski Grek ve Romalıları seçtiler. Ve onun üzerine bir tez yazdırdılar, tarih tezi ve bunu bütün dünyayla paylaştılar. Ve bugün, yani o tarihten sonra, Atatürk'ün vefatından sonra bizlere öğretilen bütün o tarih bu tez üzerine kurulmuştur. Eski Grek, Yunan değil bakınız. Eski Grek ve Roma tarihi üzerine kurulu bir tezdir. Kendilerine bunu ata seçtiler. Kültür temeli seçtiler. Bunu da bütün dünyaya yaydılar. Bu durumda da Türkleri kötülemek durumundaydılar. Türkleri kötüleyecekler, yok edecekler ve kendilerine yeni bir uydurma oluşum ortaya koyacaklardı.
Onun için de Atatürk düşündü, taşındı. Bakınız ne diyor? Diyor ki ben bu Türk tarih tezini neden yazdım, neden yazdırdım? 1. Türklerin kendi gerçek tarihlerinin öğrenmesinin sağlanması için. 2. Türkler uygardır, uygardır dedirtmek için. 3. İngilizler yalan söylemektedir. Türk milleti beceriklidir. İngiliz Başbakanı George Lloyd, dil bilimci Ernest Renan suçlamalarının hepsi saçmadır. Türk milletine barbar diyenlerin kendileri barbardır. Karşı bir propaganda ile bu yalanlar çürütülmelidir. Asıl bu Türk tarih tezinin yazımının nedeni budur. Bakınız Atatürk ne dedi? Özellikle 1873 yılından sonra Batı'nın Türk milletine bu şekilde hakaret etmeleri üzerine Atatürk buna karşı bir Türk tarih tezi kitabının yazılması gerekli olduğunu gördü. Türklerin uygar bir millet olduklarını ve 27 Aralık 1919'da Ankara'ya ilk geldiğinde yaptığı açıklamadaki gibi Türklerin uygar bir millet olduğunu dair bu konuyu dile getirmiştir. Yani ilk Ankara'ya geldiğinde bu konuyu ortaya sürmüştür. Uygar bir millettir. Bunun ortaya çıkarılması gereklidir diyor. 1927 yılında Profesör Doktor Afet İnan'ı görevlendirmiş. Kitapta yazılanların bir kısmı kendi el yazısıdır. Diğer kısımlarda büyük bir araştırma grubu yazmıştır. 1873 yılı öncesi dünyada Türk tarihi üzerine yazılmış yüzlerce kitap incelenmiştir. Özetlenmiş 606 sayfalık ATATÜRK'ÜN TÜRK TARİH TEZİ kitabı 1930'da 100 adet basılarak ilgili kişilere gönderilmiştir. Türklerin Avrupa tarafından tüm dünyada kötülenmesinin nedenlerini şöyle açıklıyor. Diyor ki 1873 yılı ve sonrasında Avrupa'da Türk milleti kötülenmeye, aşağılanmaya başlamıştı. Fransa ortaokul kitaplarında Türkler barbardır, pistir, uygarlık yıkıcısıdır, yok edilmelidir diye çocuklarına öğretiyorlardı. Bu konu Atatürk'e sorulduğunda hayır bu doğru değil, bu konu araştırılmalıdır, tarihimizi kendimiz yazmalıyız, Demiş ve Afet İnan'ı araştırma yapmakla görevlendirmiştir. Türkiye'yi parçalamak istemeler. Bütün Batı'nın 1281 yılından beri amacı Türkiye'yi parçalamaktır. Yahudi ve Hristiyanlar din insanları önderliğinde 1800'den 2016 yılları arasında Türkleri dünya üzerinde yok etme planlarını eski Roma Büyükelçisi, Romanya Büyükelçisi Trafandir de Cuvara Türkiye'nin paylaşılması hakkında 100 Proje adlı 384 sayfalık kitabında haritalarla detaylı bir şekilde anlatmaktadır. Trandafir G. Cuvara bu kitabını bütün o büyükelçilik yaşamında araştırmalarıyla, gördükleriyle ortaya koymuş ve haritalarıyla bu kitaba basmıştır. Gelelim 15 Temmuz 2016 öncesine. Bakınız bu parçalama 2016 yılında en sonuncusu yapılmıştır. Bundan sonra da yapılacaktır. Bunu da bilesiniz. Bundan sonra da yapılacaktır. Çünkü Batı böyle bir karar almış kendi içinde ve diyor ki ben sizi yok edeceğim. Bunun ötesi yok. Zaten bugün her gün şehit vermemizin nedeni de budur. Bizi yıpratmak, zayıflatmak, psikolojik olarak bozmak, paranın değerini düşürerek insanları psikolojik olarak baskılamak ve sıfıra indirmek. Bunun için de Türk milleti çok güçlü, dik ve ayakta durmalıdır. Kendine sahip çıkmalıdır. 1700 ile 1870 yılları arasında Sümer bölgesinde yapılan kazılarda tarih fışkırmaya, kazılardan patlayarak çıkan bulgular Turani yani Türkistan halklarının Sümer, Kalde, Elam, Etrüsk, Akat, Asur, Babil bu devletlerin getirmiş olduğu bilgilerle yaptıklarından özetlenerek çıkmış olan bilgilere göre bütün uygarlıklar kurulmuştur diyor.
Dil bilimci Ernest Renan 1873 yılında Anadolu'ya ve çevresine gönderiliyor. Oralarda araştırma yap, bu kültürün nedenlerini, nasıl oluştuğunu, nedir, ne olmadığını ortaya çıkar diye Anadolu'ya gönderiliyor. Bu topraklar altından çıkan uygarlıkları Türkler, Turani halklar yapmıştır. Bunu görüyor ve Ernest Renan diyor ki bunu Türkler nasıl yapmış olabilir? Böyle bir şey olamaz diyor. Böyle bir şey kabullenemeyiz. Bunu kabullenmek, eğer bu kanıtlanırsa diyor, facia olur. Çok dikkatle söylüyorum bakınız. Eğer diyor Türklerin bu geçmişteki bütün yapılanların Türk kültüründen geldiğini ortaya çıkarır, millete anlatırsak bu bir facia olur diyor. Bu kadar bir kötü düşünce içerisindeler. Çünkü ondan da öyle istenmiş. Yani bunu böyle yapacaksınız diyor. Bu anormal düşmanca tutum, düşünce ve Türklerin yani Turani halkların oluşturmuş oldukları tüm kültür, uygarlıklar dünyaya duyurulmadı. Kesinlikle duyurulmadı, biliyor musunuz? Çaldı götürdüler buradan. Bütün buluntuları çaldı buradan, Anadolu'dan ve çevresinden götürdüler. Orada bir müddet buradan gittiklerini yazdılar altlarına. Daha sonra bu tezi ortaya çıkardıklarında bu sefer hepsini Yunan'a mal ettiler ve Yunanistan'da çıkmış gibi gösterdiler. Roma'nın eseridir dediler. Roma'da Romalılar yapmış gibi gösterdiler ve bütün dünyaya da bunu böyle öğrettiler. Görevli dil bilimci bu Ernest Renan dil bilimcidir. Arkeolojik de değil. Yani yer bilimler, tarihi bilimlerle uğraşan birisi de değil. Sadece dil bilimcidir. Bilinçli olarak gönderilmiştir. Ernest Renan ve diğerlerinin baskısıyla bu Türklerin dünyaya tanıtılması, duyurulması engellendi. Bakınız İngiliz Başbakanı Gladstone, o dönemin Başbakanı Gladstone şöyle diyor. Türkler kötüdür. Yeryüzünden yok edilmelidir. Ernest Renan da şöyle diyor. Türkler uygarlıktan yoksundur, yok edilmelidir. Hem başbakan bunu söylüyor hem de o görevlendirdikleri kişi bunu söylüyor. 1914 yılında İngiliz Başbakanı, dönemin Başbakanı George Lloyd, Kent Kilisesi'nde yaptığı konuşmada bakınız şöyle anlatıyor. Türkler din düşmanıdır. İnsanlığın kanseridir. Birinci savaş başlıyor, umutluyum yok edilecekler diyor.
Türkler nelere, nerelere çadırlarını kursalar oraları yok ettiler. Kızılderililerin yapılanların aynısı Anadolu'da Türklere de yapılmalıdır diyor. Sevgili arkadaşlarım, bu birinci bölüm. Şimdi size bundan sonra bu konunun devamını ikinci bölümde anlatacağım.